Hadi bakalım. Çok iyi.
Ebo! Geliyorum.
Hadi.
Aşağı.
İleri gel, yüzün gözüksün. Cevdet Ali chatimizdeki Enes Baba. Sponsorumuz bugünkü Enes Baba.
Enes Göbel.
Enes Göbel. Selamlar Enes Göbel. Arka tarafta bir de jandarma.
Jandarmanın ayrı.
Terk edilmiş bir okula gideceğiz arkadaşlar. En son nedir onun adı? 1800-1900 yıllarında falan kayıt almış, ondan sonra kapanmış bir okul. Şu anda gece saat 4. Tam karşı tarafında okulunda terk edilmiş bir mezarlık var. Terk edilmiş dediğime hani şimdi yalan gibi gelebilir ama en son oraya giden mezar yaklaşık 20-30 yıl önce falan. Köyde zaten çok kişi yaşamıyor. Bir iki kişi falan yaşıyor. Onun için kimse hiçbir şeyi kullanmıyor. Okulun giriş kapısı kırılmış.
He?
Bize dün haber geldi. Bakalım nasıl olacak? Cinli bir video. Erdem Baba selamlar. Erol Baba'ya da buradan selamlar. Erol Baba da izleyecek bu yayını.
Karbonat Erol. Senin için gidiyoruz.
Karbonat Erol için gidiyoruz. Dedesi orada yaşıyormuş. Karalığı da oradan geliyormuş zaten geceleri. Tüm güvenlik önlemleri alınmıştır. Bu gezide Sayın Kik. Arka tarafta jandarma personeli var. Tüm güvenlik önlemleri alınmış.
Atarım amına koyayım.
Şurada durak eşek.
Dur Burada araba geliyor, araba geliyor, araba
Nerede?
He dur dur.
geliyor.
Nereden araba geliyor lan?
Lan ileriden.
Oğlum, geliyormuş.
Yok kardeş. Gelsin ama işeyeceğiz ya.
Cin misin lan?
Motor.
Enes.
Bak motoru bir bakıyoruz adam yok geliyor.
Bunu kapatıyorum.
Arka. Lan işesim kaçtı lan. Ben korkudan işeyemiyorum lan. Ananı sikeyim. Haydi ben işedim.
Oha yandan gözükür lan.
Yok lan, simsiyah. Hiçbir şey gözükmüyor. Ne detayı?
Arda. Çıkar da ver, elim var ya.
Lan cin terli lan. Buradan Karayerol'a tekrardan selamlar Hawaii'de. Tatil planlarıyla birlikte Karayerol.
Erol alsaydı altını işerdi ama.
Erol mu?
Lan keşke gelirdi lan.
Keşke geleydi amına koyayım o zaman.
Hiç aklıma gelmedi. Enes sürme Enes.
Lan ne oluyor Enes Baba?
Karşımıza çukurlar çıkıyor. Gitmemizi istemiyor sanki birileri.
En son ne zaman gittiğimi hatırlamıyorum ki.
Aha! Aha!
O ne lan? Lan kedi kedi. Amına koyayım kedi lan.
Yapmayın kardeş ya.
Lan kedi bas Enes bas. Enes bas kardeş bas.
Ay, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Arda.
Aynı kedi biraz önümüzde bir daha gelirse sikerim ama.
Lan dönek amına koyayım. <laughs>
Arabayı alalım.
İleride gene viraj var, gene sert.
Kardeş bir şey geçti.
Hay anasını satayım ya.
Kardeş.
Ne yaptın amına koyayım, hiçbir şey yok.
Kardeş bir şey geçti.
Ya Arda cünüp ya.
Bir daha tövbe lan. Düğün gözü.
Susun da bir okuyayım.
<laughs> 2 yıl olmuş 2025.
Bilmiyor.
2 yıl olmuş 2025 dua okuyan mı kaldı?
<laughs> Yapma kardeş.
O diyor ya kardeş hanım.
Yüzümü tut. Bu de köy yoluna gidiyoruz şimdi. Bir tane köyü terk edilmiş şey varmış. Okul var.
Güvenlik önlemleri alındı.
Oraya gidiyoruz bu de. Güvenlik önlemi olarak beni götürürler.
Allah.
Terk edilmiş köyü var.
Mezarlık.
Adana değirmenleri
Orada mezarlığın karşısında bir tane okul var. Oraya gidiyoruz. Tamam mı bu de?
Ben komutanlara haber veririm.
Doğan Teğmen aradı zaten beni. Oğlum çok ciddiyim, inanmıyorum.
Arkadaş önümü çek adama.
Oğlum gözükmüyor.
Şöyle görünür mü?
Lan o ne lan? Mezarlık kral.
Geldik.
Sola yanaş. Bak şu sol var ya.
Arabayı park edeceğiz.
Sol nere? Arabayı böyle döndürek.
Olur dön. Bunu çek.
Arabanın yüzü kaçış noktasına kalsın bak.
Şurası okul bu arada. Bu taraf okul. Bu taraf
Arabanın yüzü kaçış noktasına kalsın.
Onun mezarlık bekçisi falan olmaz.
mezarlık. Yok, yoktur lan. Yok kral.
Burası mı okul amına?
Evet.
Burası okul.
Okula bak.
Oraya gireceğiz, buraya gireceğiz, buraya gireceğiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sisleri de yaktım lan onu anlamıyorum.
Kardeş çok korkunç. Çok kötü.
Enes nereye kanka?
Enes dur baba tamam burada.
İniyoruz mu?
Hadi. Camlarımızı örtelim.
Yavaş am.
Anahtarı üstünde kalsın. Ay üstünde kalsın, sen al, sen al.
<laughs> Hadi.
Gel.
Lan bu ne? Kardeş bura nereye?
Bismillah.
Kameraları aç.
Evet.
Yok oğlum bırak işte.
Şimdi ilk öncelikle size şöyle tanıtayım. Geldiğimiz yer Adana'nın Değirmendere diye bir köyü. Burası karşı tarafımız, şu an
Sen
Kral okey.
gösterdiğim bu taraf, elimin olduğu taraf, karanlık olan taraf. Terk edilmiş bir mezarlık. En son 50 yıl önce filan
en son oraya giden mezar yaklaşık 20-30 yıl önce falan.
Nereden kangalı?
Ama 8.
Kaç lira bu şimdi?
Aa ben bak böyle çekiyor kral.
gömülmüş bir insan var. Yani en erken o zaman gömülmüş. Tam karşısında, yani buradan buraya döndüğümüz zaman ise burada bir okul var ve terk edilmiş.
Kral falına ya.
Her şey çoğunlukla siyah. Flash'ımız olmadığı için yavaş yavaş Bismillahirrahmanirrahim diyerek giriyoruz. Enes Baba da yanında. Evet.
Çekin mi?
Evet.
Oğlum haber vermeye gittim işte.
Dakika.
Kimse var mı?
Lan oğlum her adım attıkça korku oyununa dönüyor buraya.
<laughs> Git git İso git git. Koşsana birden.
Lan gel hadi gel. Gel hadi gel.
Oraya hadi hadi tamam millet bir şey var zannediyor.
Bilir bilir hadi.
Artık gözüme tutmazsan. Gir gir önüne.
Hadi.
Ananı sikerim ha.
Evet.
Kardeş okulun kapısı var. Yok. Okulun kapısı yok.
Gel gel.
Neyse.
Ben atıyorum lan gel.
Sen mi attın?
<laughs> İkidir ben atıyorum.
Evet, ilk şakasını yaptı. İlk şakasını yaptı kardeşimiz.
Bu şakalar olması lazım.
Abi yürü yürü.
Hadi.
Bura futbol sahası bu arada okulun.
Futbol sahası burası.
Manyak mısın?
Cevdet sen miyiz? Benim gözüm şey tutmadı. <clears throat> Evet.
Kardeş okul bura.
Oğlum ışık falan yanıyor şurada lan.
Enes bir çıksana. Okul gözükmüyor şu an tam. Okulumuz burası.
Hadi lan biri baksa anlamız.
Sana bir şey diyeyim mi? Oğlum. Yerimiz kararıyor bak.
He?
Flash tutsana gidip.
Sen girsen önden.
İso sen önden yiyeceksin, kanal sahibisin.
Kardeş.
Bu okulun içine mi gireceğiz?
Girek mi?
Evet.
Ciddi misiniz?
Arda flash'ını açsana kardeş.
Okulumuz böyle.
Kral bir girek ya.
İso önden bak da kardeş biri var mı içeride?
İso sen önden ben arkandan geliyorum. Gel Cemal.
Kaçarız varsa biri. Bakmamış ha.
Selamünaleyküm. Çalmaya çırpmaya gelmedik. Sadece...
İşimiz lastik delmek değil, alıp çırpmak değil.
<laughs>
Kardeş hadi kameramanlara bir şey olmaz zaten, siz bu kuralı bilmiyorsunuz.
Ya salak mısınız kardeş? Seninki kamera alıyor mu?
Nereye çekiyor?
Sen de mi çekince o?
He?
Enes o zaman kamera sende kalsın kanki, ben flashçı olayım.
Kapının önünde bez var.
Ver.
Baba.
Hadi buyurun.
Hadi.
Bu bez neyin bezi?
Selamünaleyküm. Bir şey çalışmaya geldik. Biz ziyaret için geldik. Buyurun.
Çok şükür ya.
Hiçbir şey dokunmayacağız. Hiçbir şey. Karşı tarafta dedemin ruhu yatıyor.
Orada sikişmişiz. Şu içeride
Yemezler, yemezler oğlum, yemezler. Seni ben bir şey tanıyorum. Müdür odasına o zaman, müdür odasına sizi alalım. Buyurun.
Arkamızdan biri gelsin, ne yapacağız?
O zaman da okulun içinde.
burada kaldık. Okul daha güvenli olacak o zaman.
Oğlum şaka yapma.
Burası müdürün odası.
Hadi Doğan hocam burada.
Hadi bazı evrakları okuyalım.
Oğlum bak burada bir şey yazıyor. Bir okuyabilir miyim? Bu Ali şu <laughs> şey yazıyor.
Ay burada var. Bunun zemin sağlam değil ha.
Ulan şu iki odaya ben giremem.
Vallahi ben de girmem orada.
Köpeğin acı alıyorum o iki odada.
Bir dakika.
Çıkalım. Gördüm.
Bir dakika, bir dakika. Karşı işi, iki işi değil mi? Ne var ki? O da köşe.
Girelim mi?
Çıkalım.
Taş varsa kapıyı
Şu iki odaya.
Oradan bize ışık tutuyor.
aç. Taş varsa kapıyı aç, kapı açsın.
Yok yok ben attım zaten de.
Hadi o zaman. Teşekkür ederiz.
Girin lan, tekme atarım ben.
Yok yok.
Peki, lan kapı açık zaten kardeş.
Açık. Sen önden git,
Kapı zaten açık.
Önden gitmem.
arkandan geliyoruz.
Hadi arkandayız o zaman.
Kapı açık.
Kapıyı açacaksın.
İsmail sen kanal sahibisin, sen gir.
Aynen öyle.
Kanalı sikeyim, şekli sikeyim.
Kapıyı aç bakayım.
Bakın buralar ayin yerleri. Simsiyah olmuş duvar.
İçeriği bir şurada telefon biz şurada.
Oğlum kamerayı kadar göstersen içeride ne var bak.
O biri çıksa var ya o dekmeler.
Hiçbir şey yok odada.
Kapının arkasındaymış.
Hadi Resul babasına geçiyor.
Lan şu camdan parlıyor ki ama biri var zaten.
Enes baba. Yok kral ya.
Oğlum. Sıkıntı lan. Nerede?
Hadi burada, sıra burada.
Kral son oda, son görev. Buyurun.
Bir şey yapma.
Bu odanın kapısını ben açtım. Bu başkasında.
Ahır olmuş buram orada.
Buyurun, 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 buyurun.
Geç geç kameramanlar en arkadan geliyor.
Kameraman.
Buraya girek, tamamen girek.
Gençler.
Oğlum anasını sikeyim halı var lan.
Baksana da halı var.
Lan dur, ayağım taşa geldi. Buraya da bakalım. Bakın.
Yapma ya.
Geldik, çok tehlikeliydi.
O zaman şurada bir incin top oynuyor. İncin top oynar, top oynar. Bunlar neredeler hepsi bunlar. Gel bulacağım hepsi.
Murat ben
Yarasana ayağı dolmuş lazım. Maymunları. Bak bakmıyor lan.
Bu ne kardeş?
Oha çalı çırpı bile çizmişler. Araba yokmuş yerinde düşünsene.
Bu ne oğlum?
Oğlum arabanın içine Arda iyi bak arabanın içine Arda.
Video bu kadardı.
Arda. Yerin ya hani.
Kapatak mı?
O zaman ben size dedenin mezarına götüreyim mi?
Hadi mezarlığa girek, mezarlığa girek.
Yok, mezarlık olmaz o.
Kardeş buranın mezarlıktan ne farkı var?
Çocuğum bak bir şey parlıyor bak. Şöyle. Bak şu duvarın kenarına bak. Soluna bak bak. Şu duvarın sonuna bak.
Ananı. Enes tutar ya.
Harbi lan.
İşte tutar kardeş. Ben kapıyı bağlayacağım.
Oğlum ne parlıyor lan bak. Ufak bir yeşillik var bak.
Poşet vardır büyük ihtimal.
Bak.
Girek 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 mezarlığa girek mezarlığa.
Kardeş dedenin mezarı içeride ya.
Konuş. İtler örüyor.
İtlerin örmesi demek şeytan gelmiş.
Harbi it orada ama.
Cinler buradan herkes iti örüyor kanki.
Seninkinin derecesi kısık kanka.
Seninki mi?
Sanırım öyle.
<clears throat> Girelim mi?
Anahtarı ben gideyim baba.
Kral hadi bir de mezarlık girek.
Kardeş flaşın durdu.
Gitti.
Baba açsana.
Şuraya girek mi mezarlığa azıcık? Ucundan.
Şaka yapıyordum.
Ben arabada bekliyorum.
Hadi ucundan mezarlığa girek.
Ben arabada bekliyorum. Bir şey olursa ben direkt basıp giderim.
Mezarlığa girek mezarlığa girek.
Öyle bir şey yok.
Lan hadi hadi gelin lan.
<laughs> Flash çok parlıyor ama.
Enes arabayı sokak lan mezarlığın içine.
He? Arda önden.
Anahtarı bana ver.
<laughs> Bir şey olmaz, gel.
Ya kardeş mevzu neyi biliyor musun?
Su dedem burada mı?
Ölülerden değil, dirilerden korkacaksınız.
Birilerden korkulur.
Enes inşallah yan çekiyor.
He.
Oğlum Murat Arif'in korkusuna sıçarım.
Parlayan şey tenekeymiş lan.
Sana yemin ederim bir abdest alıyor zannettim orada.
Nerede? Hiçbir şey yok. Hadi şöyle şuraya doğru gidelim.
Ananı sikeyim. Kral bir şey var.
Yok ama.
Kral bir şey parlıyor bak orada.
Mezar taşı.
La o parlayan
Tamam 10 metre taşı.
Böyle ses.
metal metal. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Gidemedim. Lan yamulur ama.
Amına kodum it geri kapıyı.
Baba ne yapalım bir girek içeri ya.
Dede.
Ne? Ne? Ne?
İtler gelse hiçbir şey yapamam ha.
Ya gel abdest alma yerine çıkar. Gel bak.
Kameraman arkada geçin gençler.
Kardeş.
Hepinizi almak açısından.
Ben güvenliği sağlıyorum. Sen geçsene ya.
Hey, jandarma mısın? <laughs> Doğru.
Aynen.
<laughs>
Ya oğlum neden korkuyorsun? Gir gir.
O parlayan teneke la.
Tamam bir ceset geldi. Gir. Gir gir.
Ne? Ben atmadım. Ben atmadım.
Ben de atmadım valla.
Gel gel gel. Gel.
Oğlum önden gitsenize oğlum. En önden ben gidiyorum ya.
Şey diyeceğim. Köylüler bir vurmaya yemesin tek tük yaşı.
Allah'ım sen yardım et ya.
İçeride meğer bir tane deli köylü varmış. Her gün burada yatıyor.
Tamam geç bakayım buradan geldim ya şimdi.
Bebek mezarları Allah rahmet eylesin.
Köpek mi? Ne? Bebek mezarı.
Bebek mezarı.
Ha. Lan çoğunluğu küçük ha mezarların.
Allah'ım büyük ne yapacağız kardeş ya?
Oğlum bir şey çırpınıyor.
Orada şurada bak eşarp var, ağaca bağlamışlar.
Yemin ya.
Kamerada gözükmüyor.
Ananı sikim bebek mezarı.
Oğlum bak bir şey atıldı buraya.
Kardeş ben ellemedim.
Buraya bakacağım. <laughs> Tamam.
Hala çıkamayız ha buradan. <laughs> Kafamı yaracak.
Kardeş.
Kafamı yaracak. Lan dönek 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 Enes. Enes dönek yeter yeter.
Sana bir şey diyeyim mi? Mezar taşı çalıyorlar derler lan.
Tabii canım.
Oğlum çalınıyor lan mezar taşı.
Lan ses geliyor, çıkın çıkın kardeş çıkın.
Harbi lan bizi şikayet etseler ne yapacağız?
Lan oğlum yapmayın lan.
O ses neydi duydunuz mu?
Bize gel gel geri dönelim Yusuf. Yusuf gel geri dönelim.
Çabuk git, çabuk git. Al videoyu, al videoyu, al videoyu.
Hangi biçim uzattı?
Al videoyu.
Hangi biçim uzattı?
Bas bassana amına kodum bas.
Ananı sikeyim kontak çalışmıyor Enes.
Amına koyayım çalışmıyor araba.
<laughs> Enes var Flash TV'nin başını sikti.